Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Trendyol Süper Lig'in 6. haftasında tüm gözlerin çevrildiği büyük derbide Fenerbahçe ve Galatasaray kozlarını paylaştı. Galatasaray, Ülker Stadyumunda oynanan bu zorlu mücadelede rakibini 3-1 mağlup ederek hem galibiyet serisini sürdürdü hem de liderliğini korudu. Mücadelenin her anı nefes keserken, Sarı Kırmızılılar ortaya koydukları oyunla dikkatleri üzerine çekti. Maçın ardından Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, basın toplantısında zaferin önemine dikkat çekerek, alınan bu galibiyetin taraftar ve camia için ne kadar anlamlı olduğunu vurguladı. Okan Buruk, maç sonrası yaptığı açıklamalarda, karşılaşmaya nasıl hazırlandıklarını ve sahada gösterdikleri performansı detaylandırdı. Oyuncularıyla maç öncesinde yaptıkları konuşmalarda, hem topun kendilerinde olduğu anlarda hem de rakipte olduğu anlarda nasıl bir strateji izleyeceklerini net bir şekilde belirlediklerini söyledi. Özellikle ilk yarıda erken buldukları iki golün takım için çok kritik olduğunu vurgulayan Buruk, "İlk golü atmamız maçın seyrini belirledi. Makim'in ve Kaan'ın katkılarıyla rakibimizi çözmemiz kolaylaştı ve oyuna ağırlığımızı koyduk," dedi. Buruk, geçen sezonla bu sezon arasında oynanan oyun açısından büyük bir fark olduğunu belirterek, bu yılki oyunun çok daha akıcı ve keyifli olduğunu ifade etti. Teknik direktör Buruk, bu galibiyetin sadece bir maçtan ibaret olmadığını, Galatasaray'ın hem Türkiye'de hem de Avrupa'da büyük hedefleri olduğunu belirtti. Ligde elde ettikleri 6'da 6 galibiyet serisinin, sezon başındaki zorluklarla baş etmeleri sayesinde geldiğini söyledi. Buruk, futbolcuların yoğun maç temposundan şikayetçi olduklarını, sezon başında bu durumun kendisini de rahatsız ettiğini belirtti. Ancak, zorlu transfer sürecinin ardından takımın şekillendiğini ve performanslarının artarak devam edeceğini dile getirdi. Avrupa Ligi'nin başlamasıyla birlikte yeni bir mücadelenin başlayacağını belirten Buruk, "Avrupa'da da iddialıyız ve orada da en iyisini yapmak istiyoruz," diyerek hem taraftarlara hem de camiaya umut dolu mesajlar verdi. Derbinin ardından hakem kararlarına da değinen Buruk, genel anlamda hakemin verdiği kararların doğru olduğunu düşündüğünü belirtti. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho ile maç öncesi ve sonrasında el sıkıştıklarını, bu tür jestlerin üst düzey teknik direktörler için doğal olduğunu söyledi. Maç sırasında gösterilen sarı kartların çoğunun yerinde olduğunu ifade eden Buruk, karşılaşmanın genel anlamda centilmence geçtiğini vurguladı. Her iki takımın da zaman zaman sert oynadığını, ancak hakemin oyunun kontrolünü elinde tutmayı başardığını ekledi. Bu açıklamalar, maçın ardından tartışılan bazı pozisyonlara da netlik kazandırdı. Son olarak, Fenerbahçe gibi güçlü bir rakibe karşı alınan galibiyetin önemine dikkat çeken Okan Buruk, bu zaferin takım için moral ve motivasyon açısından büyük bir anlam taşıdığını belirtti.
Galatasaray'ın derbilerde her zaman en iyi performansını sergilemesi gerektiğini vurgulayan Buruk, Fenerbahçe'yi yenmenin her zaman özel olduğunu söyledi. Taraftarlarının destekleriyle bu galibiyeti kazandıklarını ifade eden Buruk, önlerindeki maçlarda da aynı performansı devam ettirmek istediklerini dile getirdi. Galatasaray camiası ve taraftarları, Okan Buruk'un bu açıklamalarından sonra hem ligde hem de Avrupa'da yeni zaferler için büyük bir beklenti içine girmiş durumda. Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ettiği tarihi zaferin ardından, sosyal medyada dolaşan bir video futbol dünyasını salladı. Brezilyalı yıldız Neymar, Galatasaray taraftarlarına özel bir mesaj göndererek büyük yankı uyandırdı. Videoda Neymar, Türk ekibini tebrik ederek, Galatasaray taraftarlarının tutkusunu her zaman duydum. Bir gün orada oynamak isterdim, şeklinde konuştu. Bu beklenmedik sözler, sosyal medyada hızla yayıldı ve Galatasaray taraftarları arasında büyük bir heyecan dalgası yarattı. Neymar'ın bu açıklamaları, acaba Galatasaray forması giyecek mi, sorusunu gündeme getirdi. Taraftarlar, Brezilyalı yıldızın takıma katılma olasılığını tartışmaya başladı. Geçmişte birçok transfer spekülasyonuyla gündeme gelen Neymar, bu mesajın gelecekte olası bir transferin sinyali mi yoksa sadece dostane bir jest mi olduğuna dair belirsizlik bıraktı. İstanbul'da sıcak bir karşılamaya işaret eden sözleri, taraftarların gelecek transfer dönemlerinde olası sürprizler için beklentilerini artırdı. Neymar'ın bu mesajı, Galatasaray taraftarlarının hayallerini süsleyen olası bir transferin fitilini ateşlemiş durumda. Brezilyalı yıldızın İstanbul'a dair yaptığı olumlu yorumlar, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratırken, Neymar'ın sarı kırmızılı formayı bir gün giymesine yönelik beklentiler de giderek artıyor. Transfer döneminde her zaman adından söz ettiren Neymar'ın, bu sıcak mesajıyla Galatasaray'a göz kırptığı düşünülüyor. Özellikle sosyal medyada, taraftarlar Neymar'ın gelecekte Galatasaray kadrosunda yer alıp almayacağı konusunda yoğun bir şekilde spekülasyon yaparken, bu olasılık, transfer dönemlerinin en büyük sürprizlerinden biri olabilir mi sorusunu akıllara getiriyor. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Neymar, 2021-22 ve 2022-23 sezonlarında Paris Saint-Germain, PSG, formasıyla hem yetenekleriyle hem de sahadaki etkisiyle dikkatleri üzerine çekti. 2021-22 sezonunda çeşitli sakatlıklarla boğuşmasına rağmen sahada olduğu her an fark yarattı. Top kontrolü, hızı ve yaratıcı pasları, Neymar'ı PSG'nin hücum hattında kilit bir oyuncu haline getirdi. Özellikle Lionel Messi ve Kylian Mbappe ile birlikte oluşturduğu üçlü, rakip savunmaları zor durumda bıraktı.
2022-23 sezonunda ise Brezilyalı yıldız, çok daha istikrarlı bir performans sergileyerek maç başına gol ve asist sayısını artırdı. Hem Lig 1'de hem de Avrupa sahnesinde Neymar, PSG'nin oyun temposunu belirleyen başlıca isimlerden biri oldu. Neymar'ın Galatasaray'a gönderdiği mesaj, sadece taraftarlar için bir hayal değil, aynı zamanda gelecekteki potansiyel bir kazanç fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Böyle bir transfer gerçekleşirse, Galatasaray sadece sahada değil, aynı zamanda pazarlama ve uluslararası tanınırlık açısından da büyük bir ivme kazanacaktır. Neymar'ın deneyimi, Avrupa'da başarıya ulaşmayı hedefleyen Galatasaray için büyük bir katkı sağlayabilir. Ayrıca, Neymar'ın popülaritesi kulübün taraftar kitlesini genişletmesine ve ciddi bir ekonomik gelir elde etmesine olanak tanıyabilir. Bu olasılık, Galatasaray'ın uluslararası arenada daha fazla öne çıkması ve global bir marka haline gelmesi yolunda önemli bir adım olabilir. Peki, Neymar'ın Galatasaray'a gönderdiği bu sıcak mesaj sizce ne anlama geliyor? Brezilyalı yıldızın sarı kırmızılı formayı giymesini hayal etmek bile taraftarları heyecanlandırıyor. Sizce Neymar gibi dünya çapında bir yıldız Galatasaray'da oynarsa, takımın performansını ve Avrupa'daki iddiasını nasıl etkiler? Galatasaray'ın bu transferle birlikte Türk futbolunu uluslararası arenada daha fazla duyurması mümkün mü? Neymar'ın bu açıklamaları, sadece bir jest mi yoksa gelecek transfer döneminde sürpriz bir gelişmenin habercisi mi? Sizce bu olasılık gerçekleşirse, Galatasaray tarihine nasıl bir iz bırakır? Bu konuyu derinlemesine tartışmanın zamanı geldi. Siz değerli taraftarlar, Neymar'ın bu sözleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu transferin gerçekleşmesi Galatasaray'a hem saha içinde hem de saha dışında nasıl bir katkı sağlar? Taraftar olarak beklentileriniz neler? Neymar'ı Galatasaray formasıyla Türk Telekom Arena'da görmek sizce bir rüya mı, yoksa yakın gelecekte gerçek olabilecek bir ihtimal mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu olasılık hakkında ne düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.